Oğlum, oğlum hadi kalk. Kalk oğlum.
Tamam anne.
Bugün ne var biliyor musun? Bugün senin doğum günün. Hadi bayramlık, hadi doğum günlüklerini giy de çık, gidelim artık. Arkadaşlarını almaya gideceğiz.
Hadi kahvaltı hazırla, biz de kahvaltı yapalım.
Kapıda birileri var.
Hani? Oo. Şeytan.
Hadi gel gel.
Neyse ki kapımız kilitli. Değil mi? Mr. No, Selim'miş.
Hı hı. Hadi gel, gel oğlum.
Islanmayacağım ben.
Aa, seni götürüyor.
Tamam oğlum.
Selim'i götürüyorum. Kapıyı aç.
Dedim ben de.
Hadi.
Aha dışarıya çıktı.
Doğum günü çocuğu öne oturmaz. Buraya oturur bak.
Nerede?
Şöyle.
Hı, tamam.
Bana aç burayı.
Bu en yükseğe oturdu.
Evet, çünkü sen doğum günü çocuğusun. Şimdi arkadaşlarını almaya gidiyoruz.
Ben yokum.
Anlamış anlamış.
Tut.
Gel Tuğçe. Kapıyı kilitleyeceğim.
Selim de katılsın gelmedi.
Öyle oynasın.
Katılmasın, katılmasın.
Hadi gel. Biz geç.
Varmış, bu bizim arkadaşımızmış.
Tamam. Ama videoyu bozuyorsun şimdi.
Yazıyorum ben.
Ben zaten oynuyorum.
Tamam, sessiz.
Uf, çok kötü ya. Hemen şuraya bir şey de yapalım. Üf, hep sıkıştık be. Gidemedik ha. Hı.
Bizi almaya gelecekler mi acaba ya doğum günü için? Sözleşmiştik ama. Tuğçe.
Gelecekler tabii ki.
Arabayla gelecekler sanırım.
Kartal geldi.
Bu evde hiçbir şey yapamıyor. Aha geldiler.
Geldiler mi?
Evet.
Kim o?
Biz.
Aç kapıyı, açın.
Hadi gelin.
Niye açılmıyor kapı?
Doğum günü.
Arabaya bakın.
Hayır, ne yapıyorsunuz siz?
Ben çıkamıyorum.
İn, ay ya Tuğçe iner misin oradan?
Neredeyim ki ben?
Sen sürüyorsun şu an. İn Tuğçe.
Limuzini ayarlamışlar Selim Erdem.
İn Tuğçe.
Tuğçe in hadi.
Tuğçe insene.
İndim.
Hı. Tamam. Şimdi atlayın arabaya.
Atladım.
Ben nasıl bineceğimi bilemiyorum.
Yukarıdaki kim? Kartal mı?
Evet.
Evet.
Doğum günü çocuğu sunroof'tan kafasını çıkartmış. Korna basa basa ilerleyelim.
Arkadaşlar ben neredeyim?
Bakayım.
Hadi.
Başka bir arabaya.
Sen başka arabaya binsin. İn oradan.
Aa, başkalarının arabasına mı bindim? Beni kaçıracaklar mı? Ay beni de kurtarın, yanınıza alın.
Ay beni başkaları kaçıracak.
Neredesin? İndi mi annen?
Yok, şu an oturmaya çalışıyor.
Tamam, ben oturdum.
Hı.
Kornaya basıyorlar hadi.
Sen adamın yanına otur.
Hadi. Aa çok güzel.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi.
Ne nerede?
1, 2,
Şu arabada.
2, 3.
3, hadi gidelim artık.
Bas gaza. Woohoo!
Bas kıza aşkım, bas kıza.
Kartal'ın doğum gününü nerede yapacağız?
Bizim orada yapacağız, deniz kenarında.
Deniz güzel.
Tamam.
Hiç gördünüz mü bizim orayı?
Yok.
Bu seferki arabanıza bayıldım.
Evet, hepimiz sığdık. Kartal'a bakın.
Çok iyisin.
En orada.
Kartal, el sallayabiliyor musun?
Yok, sallayamıyor otururken. Şimdi şöyle bir gidelim. Bak o deminki araba geldi, Allah Allah. Ne oldu ki şimdi?
Meme.
Bakın. Öyle mi görünüyor gerçekten?
Hadi. Acaba
Gidemedik be.
Yok.
çıkamadık.
Aha, aha.
Şöyle dönsen sayı.
Hı?
Çok zor oğlum.
Nasıl? Dönemedinlermiş.
Aynen, çok zor.
Limuzin.
Araba upuzun zaten. Tren gibi.
Oyunda da böyle çıkıyor.
Limuzini sürmek zordur. Acaba neresi ya doğum günü şeyi? Çok merak ettim.
Çok lükse benziyor.
Bizim orada.
Bakalım nereye gideceğiz. Biraz sürelim arabayı. Düt düt yapın.
Arkadaşımız çok zengin.
Evet. Basın kornaya basın.
Bas kornaya. Bas, bas kıza aşkım, bas kıza.
İşte geldik. Şuradaki yat bizim evimiz. İlk önce ne yapalım arkadaşlar?
Doğum günü burada mı olacak?
Hı hı.
Kamp gibi.
Bence de doğum gününü kutlayalım, sonra eğleniriz.
Ben şimdi yemekleri koyacağım. Siz oynayın, eğlenin, tamam mı?
Tekneye gidebiliyor muyuz?
Hı? Gidebiliyorsunuz. Şimdi hemen.
Tamam.
Kartal kaç yaşına girdi?
Ama ekrana niye böyle baksana?
6.
6 yaşına girecek Kartal.
Çıkamıyorum.
Tamam.
Nereye o geldi?
Götürelim hemen.
Anne.
Neredesiniz?
Teknedeydik. Kartal kaç yaşına giriyorsun?
6.
Vay be.
Ben de tekneye geliyorum. Oo çok hızlı yüzüyorum ya. Ben yüzme şampiyonu oldum biliyor musunuz?
Yukarı çıkın. Gerçekten mi?
Evet.
Aa, en tepeye kim çıkmış?
Birinciliklerim var.
Kim? Selim
Merino.
Çok yoruldum ya.
Erdem.
Ama ben şuraya geçebilirim.
Nerede?
Şurada biraz süsleyeyim.
Parti. Parti.
Kanka. Kanka.
Birazdan.
Kanka. Kanka.
Ha?
Hadi beni yakala.
Hmm.
Hadi beni yakala. Hadi beni yakala.
Kim oturmuşsun?
Hadi beni yakala.
Oh, çok yoruldum ya. Yatayım şurada biraz.
Nasıl oturmuş ya?
Oo.
Ay düştüm.
Boks yapıyorum.
Neyse artık pastayı alabiliriz.
Abi çok küçüksün diyor.
Benim Erdem.
Kim?
Evet.
Biz çocuk olduk ya.
Arkadaşlar pasta geliyor.
Nerede kutlayacağız? Hemen gidelim kutlama yerine.
Evet bir dakika ben pastayı dolaptan alıp geliyorum.
Adayı takip ediyorum. Ada nerede? Nereye gidiyorsun acaba?
Evet.
Ada neredesin kızım?
Masa nerede?
Başlıyor, başladı mı?
Hadi gelin beni takip edin arkadaşlar. Herkes gelsin be.
Takip edin.
Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Karakterinden nasıl çıkıyorum ya?
Hadi.
Küçük oldum.
Neredesiniz? Kartal nereye gidiyoruz?
Beni takip edin.
Gel gel.
Tamam, Kartal'ı takip ediyoruz.
Çıktın mı?
Bir dakika. Oyuna hakimiyetim kalmadı.
Kartal nereye?
Ya beni takip edin.
Baksana
Orada mı? Ha, oradaymış.
Nerede bu çocuğun doğum günü ya?
Şimdi herkes çıktı mı?
Evet çıktık.
Tamam hadi gelin beni takip edin.
Tekneden çıkıyorum ben. Kamp alanının oradayım.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Yüzerek mi gidiyoruz?
Tekneye mi çıkacağım? Şu ağlama şeyini nasıl kapatacağım?
Yanlış yere gelmişsin oğlum. Şimdi beni takip edin.
Nereye teslim sen?
Buradayım hadi gelin.
Burada mı yapıyoruz?
Yok burada değil gelin gelin.
Geçenki yer daha güzeldi.
Evet gidiyoruz zaten. Neredesin?
Geçen yılki doğum günü sanki daha güzeldi.
Aynen. Hadi gelin o zaman gidiyorum.
Ama daha bu yılkini görmedik ki bakalım nasıl bir sürpriz hazırlamış Kartal'ın annesi. Çok merak ediyorum.
Oo, mekan çok iyi.
Tuğçe.
Efendim. Wow, Wow, çok güzel olmuş ya.
Benim doğum günüm.
Balon.
Bir tane daha sandalye koyamaz mıyız buraya masa?
Bak şurada var. Tamam. Oğlum nereye gidiyorsun?
Selim Erdem burada kaldı.
Boş ver hadi gel oğlum.
Tamam.
O benim arkadaşım. Sen tanıyor muydun onu be?
Burada tanıştık.
Gelsin, Selim
Wow, tamam.
Tanıştık.
Hı.
İyi ki doğdun Kartal. İyi ki doğdun Kartal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kartal. Alkış.
Alkış yapamıyor muyuz?
Yapabiliyorsun.
Alkış.
Şuna basıyorsun. Şurada bak alkış var.
Nerede?
Hadi yiyin pastalarınızı.
Al kızım.
Pasta nasıl yiyoruz?
Bilmiyorum ki ben de yiyeyim, hadi pastalarını böyle gömün.
Hediye vereceğiz mi?
Vereceğiz tabii.
Vereceğiz tabii.
Sıraya girelim. Of, Kartal'a bak nasıl yiyor pasta.
Kartal pastanı fena yiyorsun. Bize hiç bırakmayacaksın.
Ye sen de kızım.
Herkes bir hediye alsın.
Ne?
Kartal sıra, sen şöyle şurada dur Kartal. Şurada dur, şurada.
Şimdi sırayı ilk ada geçsin.
Kartal sen şuraya gir.
Ada nerede?
Bu koltuğun oraya gel.
Ha, ben adanın arkasında
Koltuğun oraya gel. Tamam. Ben de Tuğçe'nin arkasındayım. Bozmayın sırayı.
Tamam.
Kartal nerede? Hı.
Ada nerede? Ha şurada tamam.
Verin sırayla. Al Kartal.
Ay, bakalım Kartal'a hediyesi
Aç bakalım
Bakalım ne
ne
içinden ne
çıkacak.
çıkacak?
çıkacak?
Açıyorum.
Açıyor. Kartal açıyor ve içinden ne çıkacak acaba? Ada Kartal'a ne vermiş olabilir?
Açıyorum.
Tablet verdi.
Tablet çıktı.
Tablet.
Wow!
Tablet.
Harika.
Size vermem ben.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Tuğçe'de.
Ha, Erdem veriyor. Erdem'inkini alsın.
Erdem'inkini al.
Tamam. Aldım Erdem'inkini. Açıyorum.
Erdem.
Açıyorum.
Açıyorum.
Açıyoruz.
Açıyorum.
Ve ne çıkacak acaba?
Ne çıkacak?
Açtı. Gitar çıktı.
Ne
Wow! Gitara bayıldım.
Şimdi Tuğçe versin. Aç ver bakalım kartalı Tuğçe.
Kartalcığım hediyeni al. Nice yaşlara.
Al.
Tamam. Açıyor.
Açıyordu.
Şimdi açalım.
Açıyordu. Açıyordu. Açıyordu.
Açtım. Hadi çıkar.
Aç.
Aa, çok tatlı bir maymun.
Oo.
Maymunmuş.
Evet.
Sıra sende. Emre hadi ver hediyesini.
Emre. Emre Efendi.
Tamam. Şu sırayı vereceğim. Kartal doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Al.
Teşekkür ederim.
Bu açıyordu.
Açıyorum. Açıyorum ve açtım.
Açıyordu. Açıyordu.
Uf, çok güzel bir gergedan, hem de maviymiş.
Yes.
Ne o?
Boks eldiveni verdim.
Wow, çok
Selim
Gergedan bu oğlum.
güzel.
Erdem'den de al.
Selim Erdem'inkini al.
O anlamamış galiba. Anlamamış yani.
Seninkini aldım Selim Erdem.
Selim bak bir daha veriyor. Al onu da.
Yok.
Vay, Gitar çalıyor bize.
Ama bu başka bir doğum günü değil.
Tın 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 tın.
Gitar çıktı.
Alkış yapıyoruz hadi, herkes alkış yapsın.
Alkış.
Tıklayalım biraz da.
Dur.
He, Kartal masada çalsın, şöyle etrafına dizilelim. Alkış alkış. Karşısına geçin.
Hadi kay.
Hem de kırmızı renkli. He, çok güzel oldu Kartal burada. Alkış yapın, alkış.
<laughs>
<laughs>
Ay çok komiksin oğlum ya.
Hadi tekrar bir iyi ki doğdun Kartal.
Kartal, iyi ki doğdun Kartal.
İyi ki doğdun Kartal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kartal.
İyi ki doğdun Kartal. Alkış.
Hadi şimdi yemeklere geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi. Nerede yapıyoruz yemekleri? Oha, kim yapıyor bunları?
Galiba Selim yapıyor.
Vay, gökyüzünde lazer ışığı.
Ne yapıyor?
Hadi yemekler.
Ay, ışıklar ışıklar.
Sıra yemekte.
Hı hı.
Ben ışıkları severim. Şaka şaka. Bir tane çocuk alayım.
Ben hala alkışlıyorum.
Niye kapanmıyor altı?
Tekrar alkışı tıklayacaksın. Oturmadım bir yerde.
Tıkladı.
Tamam.
Oturmadım bir yerde.
Hmm.
Et yiyorum.
Kartal çok acıkmış ya.
Kartal tam doğum günü kutluyor. Oo, havuz da geldi. Dın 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 dın.
Yes!
Woo!
Hadi hadi.
İçine su istiyoruz.
Hadi
İçinde
Gerçi şurada bir oda.
hadi önce.
var ki.
Var mı?
Aynen.
Ha, varmış, çok az.
Hadi şimdi mayolarınızı giyin. Bir geziye gideceğiz. Hem de yüzme gezisine.
Mayomuzu nerede giyiyor?
Mayolarımızı giyelim. Şurada oda var, bakın herkes odaya girsin.
Kız mayoyu nerede giyeceğiz?
Burada gireceğiz. Herkes mayo giysin.
Ben giydim.
Mayo giysin. Tekneye mi gidiyoruz? Denize mi?
Denize.
Oo, çok güzel.
Denize gidiyoruz. Güzel bir mağara macerası yaşayacağız arkadaşlar.
Beni takip et.
Oh, o kadar şey yedin. Gelirsin tabii.
<laughs> Mayoyu nereden giyiyorduk?
Neredesin?
Giy sen de oğlum mayonu.
Tamam. Dur.
Giydin mi?
Giydim.
Tamam hadi gelin o zaman. Hadi gelin. Beni takip edin şimdi.
İşte bura.
Of, şelale var burada.
Evet hadi gelin şimdi size asıl macerayı göstereceğim.
Çok güzel.
Asıl macera.
Gelin. Oğlum sen de gelsene.
Çok karanlık değil mi?
Ayı çıkabilir.
Yo ben. Gelin hadi yürüyün.
Sen önümüze geç anne. Şey abla. Abla değil.
Anne, abi, teyzedir. Ben teyze diyorum.
Hı. Tamam.
Almira teyzeyim ben.
Burada bir ışık var. Ayı pençesi kesin.
Anne.
Ben tutuyorum ışığı.
Hayır ama yerde bir çizgi vardı 3 tane.
Anne.
Arkada kaldım ben.
Gelin gelin.
Tamam geldim. Işıksızız.
Siz önden gidin.
Vay şuraya bakın.
Wow. Gelin gelin.
Bir ses geliyor.
Ateş yanıyor.
Hani?
Ateş sesi geldi.
Oynayacağız.
Ah, ışık açtı adam.
Top oynuyoruz. Top.
Hani?
Hadi oynayalım.
Burada internet çekmez.
Bomba topu.
Top mu oynuyoruz?
<laughs>
Ne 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 ne. Kaybolmayalım burada arkadaşlar.
Göremedim.
Işıksız kalırsa kayboluruz. Burası böyle çıkmaz mağara. Yukarı tut bakayım. Yarasa var mı? Almira teyze. Yukarıda yarasa var mı?
Yok galiba.
Neredesiniz?
Yok.
Ay geri topu bu. Ay.
Hadi gelin geri dönelim.
İlk önce ben gideceğim.
Önden gidin siz hadi.
Tamam.
Yürüyün yürüyün.
Kartal geliyorum.
Ada hadi kızım sen de yürü.
Ne kadar hızlı sen.
Senin madem bizi yolu gösteriyor.
Hı.
<laughs> Yanlış girdin.
Durun durun lan.
Neredesin?
Çok
Sen niye bu kadar yavaşsın ya?
geliyorum geliyorum. Gelin gelin bir şey buldum.
Hı.
Gelin buraya doğru gelin.
Neredesin ki?
Aa, dışarı çıkacağız.
Evet hadi.
Dışarı çıktım ben.
Hani? Evet.
Buraya ev yapabiliyormuşuz. Gelin ev yapalım buraya.
Orası premium galiba.
Sen ne yapsın? Siz premium'unu yapmıştın ne güzel. Ay böyle taşlar olmuş.
Hadi gelin gelin. Gelin arkadaşlar buradan gidiyoruz. Nereden? Şurası.
Ben ters kaldım.
Bir dakika. Ha, şuradan. Gelin gelin.
Nereden?
Burası. Benim olduğum yere gelin.
Göremiyorum kimseyi.
Gel kızım.
Hı.
Gel. Buradan.
Oradan nasıl çıkıyoruz ki? Ha, buldum çıkışı.
Gördüğünüz gibi burada bir tane yer var. Burada futbol oynayabilirsiniz. Ama burası şehre gittiği için...
Yüzmeye gidecektik hani.
Yüzdük ya.
Hı hı.
Bu kadarcık mıydı?
O zaman hadi tekrar yüzmeye gidelim sen istiyorsan.
Evet, havuz var. Aha, gökyüzünden bir şey geliyor.
Hani?
Gölge oluşuyor. Senin ışık tuttuğun yerler siyah oluyormuş. Bakar mısın? Bak. Sanki tepeden bir şey düşecek gibi. Bak.
Şimdi gitti.
Tamam. Hadi gelin.
Nereye?
Doğru eve.
Tuğçe, Ada. Almira Kartal.
Hadi gelin artık.
Nereye? Ya geri mi gidiyoruz?
Evet.
Koşun.
Koşuyorum.
Ada kızım sen neden orada duruyorsun?
Ada tek kalacaksın.
Ben bir şey yapıyorum.
Ne?
Ben bir şey yapıyorum.
Tamam ben senin kucağına.
Tamam bitti.
Gel bakayım.
Ben yolu bulamadım ya.
Giyineyim de.
Gel.
Biz burada kaldık Kartal'la.
Gelin gelin.
Kartal.
Siz orada sakince durun, ben geliyorum şimdi.
Korkuyorum.
Heh.
Hı.
Hı.
Gelin. Hadi gidiyoruz.
Çıkışı bulamadım.
Ben niye gelemedim?
Çıkış yok.
Ne demek çıkış yok?
Yok.
Ben bulacağım çıkışı.
Hı, geldim geldim Almira teyze.
Tamam. Hadi gelin.
Arkandayım.
Anne.
Biz seni takip ediyoruz. Hı.
Anne. Anne.
Tamam sen hızlı hızlı git.
Yok şu an ileri doğru, doğru gidiyoruz. Gelin.
Yanlış gidiyoruz, bulamıyoruz çıkışı.
Buluyoruz buluyoruz.
Kayboldum.
Ya.
Anne çok kızacak.
Ben varken kaybolmak imkansız. Bakın gördüğünüz gibi çıktık.
Ay çok şükür.
Bak bak burada bir pençe var bakın. Ayı pençesi diyorum ben buna.
Ay evet.
Tamam artık bırakabilirsiniz fenerleri. Şimdi yüzmeye gidelim biraz.
Evet.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Şuradan mısın?
Teknede biraz güneşlenelim. Oh be, gün yüzü gördük. Doğum günü akşama mı denk gelmiş?
Bilmem.
Ay burası çok güzel bir deniz.
Değil mi?
Bir şey söyleyeceğim Tuğçe.
Ben tekneye gidiyorum.
Tamam hadi birazcık güneşlenelim o zaman.
Tuğçe.
Efendim?
Neredesin bakayım?
Yüzüyorum tekneye doğru.
Oğlum sen de gel. En önüne sen otur oğlum.
Ama geldi. <laughs> Senin verdiğin geçiyor.
Şimdi gidiyoruz.
Bak düştü galiba. Tekrar bağlandı yazdı.
Baba. Oha. Oha.
Oh çok güzel.
Bu televizyon.
Ben boğuldum galiba.
Oo.
Yok mu? Çıkamıyorum ya. Ben niye buradan çıktım ya? Eyvah bir şeyler oluyor bana. Teknenin altında kaldım.
Hadi. Şimdi tekneye girelim. Kalkın.
Kaldırıyor.
Ne?
Sen nerede bir şey?
Uzanmak nerede? Uzan.
Ben bir üstümü değiştirip geleceğim, tamam mı çocuklarım?
Bir saklanırım.
Şurada değiştireyim hemen.
Ama ne iş var?
Takip edelim.
Burada çıkmak için.
Zıpla.
Ay. Çıkın artık buradan. Üstümü değiştireceğim dedim.
Tuğçe teyze.
Efendim.
Benim tekrardan karnım acıktı.
Tamam o zaman bir şey de, o zaman gelin bakalım. Sen
Bana bakın.
Ben nasıl ediyorum?
Çok yorulmuşuz arkadaşlar.
Yorulduk. Aha, ayağa kalktım.
bakayım.
Emrah. Emrah.
Efendim.
Beni bulmaya çalış.
Bırakmaya çalışıyorum.
Ne taraftasın?
Bak.
Teknede misin?
Gelin.
Teknede misin?
Bak bak.
Gel kızım, sana yemeğini getirdim.
Buzdolabı mı?
Hı hı.
Neredesin kızım?
Buradayım buradayım.
O zaman bulacağım seni bir
Oh,
Tamam.
saniye.
çok güzel.
Tamam.
Buzdolabı, buzdolabı.
Nasıl alacağım onu?
Al ye.
Ha, buldum.
Ben sana vereceğim şimdi.
Kartal gördüm.
Aldım. Of, çok lezzetli bir tabak olmuş. Tuğçe teyze ellerine sağlık.
Sen de bir üstünü değiş kızım.
Mayolarımla durmayayım, hasta olurum değil mi?
Aynen.
Ben dondurma aldım.
Tamam, üstünü değiş.
Yemekten sonra ben de istiyorum.
Tamam.
Oturayım da şurada yemeğimi yiyeyim. Ada yemek, sosisli yemek ister misin? Ada beni duymuyor.
Galiba duymuyor ada seni. Galiba istemiyor adı. O zaman verme. Bakın akşam partide vereceğiz biliyor musunuz?
Ah, yaşasın.
Bugün siz bizde yatıya kaldınız. Ne kadar güzel oldu değil mi?
Pijama partisi de yaparız akşam.
Emre hasta oldum sana.
Tamam, değiştiriyorum kıyafetimi arkadaşım.
Evet.
Paradise.
Aa, buraya küçük bir çocuk gelmiş. Şöyle biraz oturayım ben ya.
Kim bana çiçek verdi? Ada bana çiçek verdi.
Evet. Ada vermiş.
Çok güzel. Ada teşekkür ederim. Çiçeklerini çok beğendim.
Alo. Hala bizdeler. Doğum günü kutluyoruz. Tamam. Anladım. Hadi görüşürüz.
Hı.
Emrah.
Kartal, çok güzel bir doğum günün oldu. Neredesin? Konuşalım biraz, sohbet edelim. Mutlu oldun mu?
Emrah.
Gelin fotoğraf çekilelim çocuklar.
Hadi selfie.
Peynir.
Arkama geçin hepiniz.
Kartı ben kucağıma sırtıma alayım. Fotoğraf çekinelim. Hadi gelin.
Peynir.
Peynir. Ben iyiyim.
Çıkır. Çektim fotoğrafı.
Çüz.
Ha, hadi saklambaç oynayalım.
Evet, hadi bir saklambaç oynayalım.
Hani
Bana bak.
Tekneden dışarı çıkmak yasak.
babana dair.
Ben ebeyim. 1, 2, ben ebeyim.
Kim ebe?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, tekneden dışarı çıkmak yasak.
Önüm arkam sağım solum sobeye saklamayın ebe buldum seni kartal sobe. Seni de buldum sobe.
Hayır, ben saklambaç.
Seni de buldum Selim buldum. Sobe.
Anne.
Hı.
Ben saklambaç.
Bu kim? Adayı buldum. Sobe.
Şuraya oturabilir miyim?
Bakayım burada birileri var mı? Ana bu kim? Bunu da buldum. Babammış galiba. Emrah'mış galiba.
Nerede buldun?
Dolapta buldum.
Kim öldü?
Aa. Sen tamam.
Birisi öldü.
Sobe. Burada da birisi var.
O benim.
Seni buldum ama.
Aa, buraya da mı saklanılıyormuş?
Ben de.
Sobe.
Oo.
Tamam.
Ben bir öleyim, tekrar gelirim.
Annen kaldı.
Ne?
Annen.
Ne annesi? Sobe.
Annen.
Ebe benim.
Anneni soyladın.
Beni bulamadın.
Valla.
Evet.
Emrah.
Efendim.
Tuğçe. Ben sıkıştım buraya.
Başka
Aa seni de buldum kızım.
Aa, tam yerinden kalkmıştım ya.
Sobe sobe.
Saklambaçımız da bitti. Evet arkadaşlar.
Şimdi
Evlere dağılabilir miyiz?
evet şimdi sizi evlerinize götüreceğim arkadaşlar. Gelin.
Bu kim? Öyle.
Ben.
Nasılım?
Hadi siz de gelin, evinize bırakacağım size.
Evlere gidiyoruz.
Ne yapacaksın?
Evinize bırakacağım.
Hani ben sende kalacaktım Tuğçe teyze.
Evimize
Çok geç oldu bakın.
Tamam neyse, annem merak eder zaten. Eve bıraktım.
Şimdi çocuklarınızı evine götürüyorum. Geleceğim. Şu an gelmelerini bekliyorum arabada.
geliyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ada şu an oturuyor.
Araba nerede ya? Buldum, tamam.
Akşam oldu değil mi?
Hı, akşam oldu. Şimdi
İndik mi araba?
Tuğçe de
Annemiz babamız gelmiştir Tuğçe.
Evet, kesin bizi merak etmiştir. Oturuyorum ben.
Ben de.
Tuğçe de nerede oturuyor?
Bilmem.
Kartal'a bak, hemen yukarı çıkıyor.
Nasıl çıkıyor oraya?
Nasıl çıkıyorsun Kartal oraya?
Zıplayın.
Oraya oturuluyor. Neyse ben artık sizi evinize bırakayım.
Ha.
Adanın balonu var.
Sabaha kadar içeride.
Evet, renk renk.
Bak bir oturma yeri var, orada yemek var.
Şimdi sizi evinize bırakayım hemen.
Ben de gidiyorum.
Hı hı.
Ama ben kankamda yaşayacağım. Oo, senin çok hızlı geliyor.
Evet.
Ateş mi almış? Ateş çıkmıyor da. Aa. Nereden çıktı?
Kaza mı oldu?
Yo.
Ha, konvoy mu yapıyoruz?
Hı hı.
Suri bomba. Kanka ben sizlerle kalacağım.
Tamam kanka.
Oo, yaşasın, bizim evde mi kalacaksın?
Evet.
Almila teyze izin verecek mi?
Ben veriyorum valla.
Aa, süper.
Süper. Siz
Bizimle
Almira.
olacak.
kalacaksın. Gizli bir oyun odamız var.
Siz.
Seni oraya götüreceğim.
Akvaryum.
Akvaryumun olduğu oda.
Gidiyor.
Ne oldu ya? Allah Allah.
Hadi. Videoyu sonlandıracağız arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Like, like, like.